Yeni bir haftada yeni bir yayında yine beraberiz. Bugünkü videomuzda aracı kurumların önerdiği ve model portföylerinde yer alan hisselere bir değineceğiz. Bu hisseler belirlenirken nelere dikkat edilmiş, iki bin yirmi dört yılı için neden bu hisseler model portföye alınmış, bunun üzerinde duracağız. Ayrıca en çok model portföyde yer alan hisselerin de sıralamasını vereceğiz. Yani şu şekilde on yedi aracı kurumun oluşturduğu on yedi model portföy var. Bu on yedi model portföyün de içinde yer alan hisseleri yukarıdan aşağıya doğru sıralayacağız. Yani on yedi model portföyde yer alan, on beşte yer alan, on dörtte yer alan şeklinde sıralayacağız. Yani uzmanların vazgeçemediği hisseleri bu videomuzda görmüş olacaksınız. Ha şunu diyebilirsiniz ya işte zaten belli, şu hisseler var, bu hisseler var. Böyle deyip geçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra borsa yükselirken vay be şu hisse de gitti, vay be koskocaman hisse yüzde elli gitti, yüzde kırk gitti diye hayıflanıyorsunuz. Hep gözünüz küçük hisselerde, işte alayım on misli gitsin, alayım beş misli gitsin derken aslında borsadaki gözümüzün önündeki hisseleri de kaçırıyoruz. Onun için aracı kurumların oluşturduğu model portföylerde dikkat edelim. Bu hisselerde de geçmişe bakıldığı zaman o sizin baktığınız ve hep işte alayım beşe katlayayım, ona katlayayım diye aldığınız hisseleri birçoğunun yerinde saydığını veya dediğiniz gibi beş katı gittiğini ama iki yılda daha sonra bir ayda o gittiğinin yüzde yetmişini geri aşağıya düştüğünü de görüyorsunuz. Ama büyük hisselere baktığımızda bunlar belki yavaş gidiyor. Belki dönem dönem gidiyor. Ondan sonra yataya sarıyor ama on misli gidip de geri gittiğinin yüzde yetmişini veren büyük hisse çok nadirdir. Başına herhangi bir olay gelmediği sürece. Onun için model portföylerdeki yer alan hisselere dikkat edelim. Ha bunların da hepsini gözümüzü kapalı olarak tabii ki almayalım. Bunlarla ilgili de acaba neden bu portföye girmiş, neden bu hisseler çok öneriliyor diyerek bir araştırma da yapın. Ayrıca videolarımızda da zaten biz bu model portföylere giren hisselerin neden girdiğini de açıklıyoruz. Yani bunu birçok kanal yapmıyor. Sadece portföyde şunlar var diyor, potansiyeli şu diyor, hedef fiyat bu diyor. Ondan sonra bırakıyor. Ama biz detaylı olarak hem grafiksel olarak hem de temel olarak bu hisselerin neden bu sene daha çok potansiyel vaat ettiğini, yani model portföylerde uzmanların neden bunlarda yüksek hedef fiyatlar verdiğini detaylı olarak inceliyoruz. Ama toplumumuz ve yatırımcılar kolay alışmışlar. Alayım beş misli gitsin, alayım üç misli gitsin diye hep böyle işte on katı gidecek hisse, yirmi katı gidecek hisse diye başlıklara dikkat ediyorsunuz ve gözünüzün önünde mesela son bir ayda burada grafikler üzerinde de göstereceğim. yüzde elli gitmiş, altmış gitmiş büyük hisseleri kaçırdığınızın da farkında değilsiniz. Evet, şimdi aracı kurumların en çok önerdiği o listeye bir göz atıp daha sonra o listede yer alan ilk beşe giren hisselerde hem grafik olarak hem de temel olarak bir inceleyeceğiz. Evet, sondan başlayarak mesela on yedi aracı kurumun sekizinin önerdiği Tüpraş var. Tüpraş neden önerilmiştir? Bir temettü şirketidir. Koç Holding'e ait dev bir şirkettir. Ayrıca endeks mühendisliği dediğimiz, yani endeksi diyelim ki büyük kurumlar, fonlar, yabancılar yükseltmek istiyor. Onun için en başta alacakları, çünkü piyasa değeri yüksek olduğu için ve borsayı en çok etkileyen hisseler arasında olduğu için Tüpraş'ı her zaman için model portföylere yer verirler. Diyerek on yedi aracı kurumun sekizinin önerdiği, yani on yedi model portföyün sekizinde yer alan Kardemir D. Kardemir D'de de iki bin yirmi dört senesinde son bir buçuk senedir durgunluk yaşayan demir çelik sektörünün özellikle yılın ikinci yarısından itibaren dünyada demir cevherinin artmasıyla beraber hareketleneceği beklentisi var. Ayrıca Türkiye'nin de en büyük demir çelik şirketleri arasında yer alıyor. Diğeri Coca-Cola. Yine on yedi model portföyün sekizinde yer almış Coca-Cola. Coca-Cola'nın gıda sektöründe olması, ayrıca sadece Türkiye'de değil Pakistan'da ve diğer Orta Asya ülkelerinde yer alması, farklı ülkelerde yer alması ve vazgeçilmez dünyanın en çok tercih edilen içeceği, alkolsüz içecekler arasında yer aldığı için de yine Coca-Cola hem büyümesi de devam ediyor iki bin yirmi dört ve yirmi beş senesinde. Onun için tercih edilmiş olabilir. Diğeri T A V Havalimanları on yedi model portföyün dokuzunda yer alıyor. T A V'ın tercih edilme nedeni, T A V özellikle iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında faaliyete geçecek, bir kısmı da iki bin yirmi dört senesinde ikinci yarıda ve son çeyreklerde faaliyete geçecek dev yatırımları var. İşte bu yatırımlar için alınmış olabilir. Ayrıca havacılık sektöründen bu sene beklentiler yine yüksek. Onun için de alınmış olabilir. Ayrıca T A V Havalimanları döviz bazlı bilanço tuttuğu için enflasyon muhasebesinden muaf, onun için de alınmış olabilir. Evet, diğeri Sabancı Holding on yedi model portföy içerisinde dokuzunda yer almıştır. Sabancı Holding misal yüz üç T L hedef fiyatla verilmiş. Bu hedef fiyatları da söyleyelim. T A V Havalimanları yüz doksan iki, Coca-Cola altı yüz seksen üç, Kardemir kırk, Tüpraş iki yüz sekiz T L ortalama. Yani bu model portföylerin ortalaması olan hedef fiyatları, bunu da belirtmiş olalım. Ve Sabancı Holding de dokuz model portföyde yer almış ve yüz üç T L hedef fiyat var. Şimdi Sabancı Holding Türkiye'nin en büyük ikinci holdingi diyebiliriz, Borsa İstanbul'da yer alan. Sabancı Holding'in yer almasındaki en büyük sebep, bir yabancı geldiği zaman ilk aldığı hisseler arasında yer alması, iki Akbank'ın sahibi olması, üç hem Amerika'da hem Türkiye'de çok büyük yenilenebilir enerji yatırımların olması. Yani şu an Türkiye'de ve Türk şirketleri arasında dünyada en büyük yenilenebilir enerji şirketi sahibi olabilir önümüzdeki yılda. Ayrıca biraz önce bahsettiğimiz gözümüz önünde giden dev şirketleri göremiyoruz demiştik. Mesela Sabancı Holding bir buçuk iki ay içerisinde elli iki T L'den seksen T L'yi gördü. Yani baktığımızda yaklaşık yüzde altmışlık bir getiri sağladı. Yani elli liradan seksen lira desek düz hesap. Burada yüzde altmışlık güzel bir getiri sağladı. Yani bunu bakıyoruz, o peşinde koştuğunuz hisseler, yirmi tane hissenin peşinde koşuyorsanız belki bir tanesi iki tanesi bu kadar açık net bir şekilde yükseliş sağlamıştır. Kanalımızda da Sabancı Holding'in videosunu çekmiştik. Ucuz dev holding diye, yani ucuz mu kaldı diye elli beşli seviyelerdeydi o dönemde. Şu an için misal geçen hafta seksen seviyelerini görmüştü. Hem kanalımızı hem de bu model portföyleri yakından takip etmenize fayda var. Yani bizim amacımız ona gidecek, elliye gidecek diyerek bol bol görüntüleme almak veya bol bol videolarımızı izletmek değil. Bunu kanalımızı açtığımız günden beri belirtiyoruz. Amacımız burada yatırımcıları en net şekilde bilgilendirmek ve geçmiş yıllardaki tecrübelerimizi aktarmak. Biz de zamanında çok hisselerin peşinde koştuk ama çoğu zaman da hüsrana uğradık. Onun için kanalımızı takibe devam edin. Evet, diğeri Akbank. dokuz model portföyde yer almış ve elli hedef fiyatı var. Akbank'ın olması da zaten Türkiye'nin en büyük özel bankaları arasında yer alıyor. F K'lar ve piyasa defterlerine düşük. Enflasyon muhasebesine yine girmiyor. Ayrıca yabancıların da yine son dönemde en çok ilgi duyduğu hisseler arasında. Evet, diğer bir hissemiz Mavi. Mavi giyim perakendecisi Türkiye'nin en tanınan cin markalarından biri. Hem ihracat tarafı var hem iç pazar tarafı var. yüz yetmiş altı T L hedef fiyatla verilmiş ve on model portföyde yer almış. Mavi aynı zamanda enflasyona karşı da bir koruma hissesi olabilir. Çünkü aynı gıda perakendecilerinde olduğu gibi bu Mavi de ürünlerine anında enflasyon oranında zamlarını ve maliyetlerini yansıtıyor. Ayrıca asgari ücrete ve memurlara gelen zamlar yine giyim konusunda Türk milletinin ne kadar harcama yaptığını hepimiz biliyoruz. Mavi de yine orta segmente hitap eden bir marka. Evet, diğer hissemiz ilk beş arasına giren Yapı Kredi Bankası. Bu da on iki model portföyde yer almış ve yirmi sekiz virgül yetmiş bir T L ortalama hedef fiyatı var. Şimdi Yapı Kredi'nin bir de grafiğine bakalım. Çünkü video başında ne demiştik? İlk beş hissenin hem temel olarak hem de grafik olarak incelemesini yapacağız demiştik. Yapı Kredi ile devam edelim. Evet, Yapı Kredi'ye baktığımızda Mayıs ayında başlayan, iki bin yirmi üç Mayıs ayında başlayan yükseliş trendinin devam ettiğini ve trendin içerisinde yine bir yükseliş trendi yirmi yedi Aralık'ta başladığını ve bu hala hem orta vade hem kısa vade yükseliş trendini devam ettiğini görüyoruz. Güçlü bir görüntüsü var grafik olarak. İki yükseliş trendinde uzağında şu an baktığımızda birinin alt, yani alt desteklerinin uzağında on dokuz kırk dokuz seviyelerinde orta vade desteği. Buraya baktığımızda ise kısa vadeli yükseliş trend desteği ise yirmi bir nokta yetmiş altılarda olduğunu görebiliyoruz. Kapanışı ise yirmi iki nokta altmış sekiz. Yani şu an için güçlü bir görünüm var. Peki üstteki hedefler neresi? İlk olarak daha önce gördüğü zirve seviyesi olan yirmi üç seksen altıları gösterebiliriz. Yani ilk hedeflediği nokta burası, yükseliş devam ederse. Desteklerine de yine değinmiştik. Burada yine bir destek seviyesi var önemli. yirmi seksen dört ve yine son destek yapıp atak yaptığı on dokuz otuz seviyelerinde yine Yapı Kredi'nin önemli destek seviyeleri. Evet, dördüncü en çok tercih edilen ve model portföylerde yer alan Migros beş yüz on dokuz ortalama hedef fiyatla on iki model portföyde yer almış. Migros Türkiye'nin şu an en hızlı büyüyen ve Borsa İstanbul'da da fiyat olarak bunu yansıtan perakende şirketlerinin başında geliyor. Migros bakıldığında hem borçluluk olarak son bir buçuk senede net nakit pozisyonuna geçti. Şu an bir buçuk milyara yakın net nakit pozisyonu var. Bu da şirket açısından önemli. Çünkü perakendeciler ürünlerini peşin aldıkları zaman daha karlı olur. Yani hem peşin aldıkları zaman iskontolu alırlar. Diğerlerine göre, diğer o rakiplerine göre daha düşük fiyattan alırlar. Satış yaparken de daha rahat rekabetçi bir fiyat verebilirler ve müşteri çekip cirolarını arttırabilirler. Migros'un bir grafiğine bakalım. Evet, Migros'ta da yine yükseliş trendinin devam ettiğini söyleyebiliriz. Hem orta vade hem de kısa vade. Evet, bu bölgelerde bir destek yapmış. Bölgelere baktığımızda yaklaşık üç yüz yirmi beşli seviyelerinden güzel bir destek alarak kısa vadeli bir yükseliş trendi içerisinde bugün de zirve aşımı yaptığını görebiliriz. Daha önceki zirvesi dört üç yüz yirmi yedilerde, şu an dört yüz yirmi yedinin de üzerinde dört yüz otuz sekizden bir kapanış yaptı. Bakın buradan çok güzel bir yükseliş yaşadı. üç yüz yirmi beşli seviyelerden dört yüz otuz sekizli seviyelere kadar yine yüzde otuzları geçen güzel bir yükseliş yaptığını söyleyebiliriz. Önce kritik direnci olan üç yüz seksen altıya geçerek bu bölge içerisinde kaldı. Bu kanal içerisinde kaldı. Bu kanalda şu an aşmış durumda. Tabii tam aştı demek için bu hafta kapanışında görmek gerekiyor. Yani grafik olarak, teknik olarak da yine Migros güçlü seyrini devam ettiriyor. Evet, diğer bir hissemiz Türk Hava Yolları. on yedi model portföyün on dördünde yer almış ve üç yüz yetmiş beş T L hedef fiyat verilmiş Türk Hava Yolları şu an Türkiye'nin en büyük şirketleri arasında yer alıyor. Hem F K olarak hem piyasa defter değeri olarak birçok büyük hisseden temel olarak daha ucuz görünüyor. Ayrıca enflasyon muhasebesinden de yine muaf. Buradan da bilançosu en azından tahmin edilebildiği için model portföylerin vazgeçilmezi arasında. Ayrıca ertelenmiş turizm harcamalarının iki bin yirmi dört senesinde de devam edeceğini söyleyebiliriz. Bu pandemiden dolayı ertelenmişti. Hem dünyada hem ülkemizde insanlar paralarını biriktirdikçe tatillerinden de yine vazgeçmiyor. iki bin yirmi dört senesinde de yine iki bin yirmi üçte olduğu gibi büyümesine devam edeceği beklentisi var. Ve Türk Hava Yolları'nın yine Mayıs ayında başlayan yükseliş trendinin devam ettiğini görebiliyoruz. Bunlar uzun vadeli yükseliş trendleri. Bakın bu bölgede bu yükseliş trendinin aşağı doğru kırıldığını ve iki yüz yirmi ikili seviyelere kadar gerileyip burada bir nevi yatırımcıları döktüğünü söyleyebiliriz. Bu bölgelerde işte pandemiydi, şuydu, buydu e, diyerek insanlar burada döküldü ve yeniden yükselişine devam etti. Hatta zirve aşımını iki sefer denenip geçilemeyen zirve aşımını da yaparak bugün iki yüz seksen dokuz nokta yirmi beş seviyesinden kapandığını görüyoruz. Zirve aşımı yapması güzel. Hatta zirvenin de yine bayağı bir üzerine çıktığını söyleyebiliriz. iki yüz yetmiş zirvesinin yaklaşık yüzde beşte üzerinde. Görüldüğü gibi burada bir sıkışma üçgenine doğru giderken sıkışmayı yukarı doğru kırmış. Şurada bir gap var. Dikkat edelim. Bu gap'in olduğu seviyelerde yaklaşık iki yüz altmışlı seviyeler. Şu an için daha önceki zirve seviyesi olan iki yüz yetmişler destek diyebiliriz. Şuradan başlattığı bir yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendi devam ettiği sürece hedef fiyatlara doğru ilerleyebilir. Tabi hedef fiyatlar hemen bir gün dikinde gidecek değil. Bunlar bir yıllık hedef fiyatlar. Onu da belirtmiş olalım. Türk Hava Yolları'nda da gayet güzel bir yükseliş var. Yaklaşık yüzde otuz beşlikte bir yükseliş yaşamış kısa dönemde. Evet, diğer hissemiz BİM. BİM on dört aracı kurum tarafından model portföye alınmış. dört yüz otuz yedi hedef fiyat verilmiş. Yani perakende Migros için söylediklerimizi BİM için de söyleyebiliriz. Ayrıca BİM'in tercih nedeni de İslami fonlar tarafından yine yoğun şekilde alınması. Evet, BİM'in de grafiğine baktığımızda orada da yine zirve aşımının yaşandığını, yükseliş trendinin şu bölgede sona erdiğini ama bu seviyelerden yaklaşık iki yüz doksan birli seviyelerden başlayarak yeni bir yükseliş trendinin, kısa vadeli yükseliş trendinin oluştuğunu söyleyebiliriz. Biraz üç yüz seksen sekiz zirvesinden biraz geri çekilme yaşanarak üç yüz yetmiş altıya gelmiş. Ama yine bakın bu yükseliş, kısa vadeli yükseliş trendinin bu bölgede denendiğini ve yine bu bölgelerde de bugün içinde denendiğini e, görüyoruz. Eğer bu şu bölgeden başlayan yükseliş trendini kırılmadığı görürsek yeniden üç yüz seksen sekizli rakamların zirvenin yeniden deneneceğini söyleyebiliriz. Yani önemli olan şu yükseliş trendinin kırılmaması. Eğer kırılırsa da burada bir gap var, bir boşluk var. Bu boşluğun da alt bandı üç yüz kırk altılarda. Buraya doğru da bir geri çekilme olabilir. Ayrıca orta vadeli yükseliş trendinin de yine bakalım onun da bugünkü seviyelere göre üç yüz elli yediden geçtiğini, buranın da yine önemli destek olabileceğini söyleyelim. Ama asıl desteğinin, önemli desteğinin daha önce gördüğü zirve seviyeler olan üç yüz otuz üç olduğunu söyleyebiliriz. Evet, on yedi model portföyün on yedisinde de yer alan Turkcell seksen sekiz T L hedef fiyatla verilmiş. Biz de kanalımızda defalarca Turkcell'le ilgili video çektik. Hem toplu olarak hem tek olarak. iki bin yirmi dört senesinde eğer çok sert enflasyon ve döviz artışları görmez isek enflasyonun üzerinde büyüme sağlayacak büyük şirketler arasında yer aldığını belirtmiştik. Çünkü geçmiş yıllarda yapamadığı zamlarını iki bin yirmi dört senesinde Turkcell yapmaya başladı. Bu da iki bin yirmi üçün, iki bin yirmi ikinin o yüksek enflasyonlu rakamlarını yeni yeni yansıttığını söyleyebiliriz. Bu da hem FAVÖK hem de net karı olumlu etkileyeceğini belirtmiştik. Onun için de on yedi model portföyün hepsinde de yer almış. Bir de tekniğine bakalım. Evet, biz videolarını çektiğimiz dönemlerde Turkcell dip çalışmalarındaydı. kırk yedili ve ellili seviyelerde. İşte bu ellili seviyelerden yetmiş birli seviyelere kadar sert bir yükseliş trendi yaşadı. Evet, bakıldığı zaman şu bölgenin bakın güzel bir trend oluşumu var. Hep bu trendin alt diplerine geldikçe görüyorsunuz hemen tepkisini vermiş ama son dönemde bakın üç sefer yetmiş bir kırkların geçilemediğini de hemen belirtelim. Bu bölgelerde yavaş yavaş bir yorulma emaresi var. Eğer yarın ve diğer günlerde bu trend yükseliş, kısa vadeli yükseliş trend çizgisinin alt bandından diyelim yukarı doğru ataklar gelmezse bu yükseliş trendinin zorlandığını da şu an görebiliyoruz. Zorlanmaması için buradan biraz uzaklaşması gerekiyor. Bakın görüldüğü gibi buralarda bölgelerde iğneler atılarak kalınmış. Yani bu iğnelerin şu an üzerinde kapanış yapamamış. Bugün de yine yetmişli seviyelerden bir kapanış yaptı. Bir yorulma emaresi var ama yarın bir atak yapar. Diğer günler yine atak yapıp da bu yükseliş trendinin yine alt bandından yukarı doğru ataklar gelirse yine güçlenebilir. Ama hala hem orta vadeli hem kısa vadeli yükseliş trendi içerisinde olduğunu da söyleyebiliriz. Zirve aşımını yaklaşık altmış üçlerin üzerinde kapanış yaparak bu bölgelerden yapmıştı. Yani bu yükseliş trendinin, kısa vadeli yükseliş trendinin hala devam ettiğini ama yorulmalar gözlemlendiğini de söyleyebiliriz. Destek olarak önemli seviyelerine bir göz atalım. Burada altmış yedili seviyeler var. altmış yedi nokta seksenler var. Daha sonra altmış beşli ve altmış üçlü seviyeleri söyleyebiliriz. Eğer sert satış gelirse de şu görülen kanala da girebilir. Bu da altmış üç ve elli dokuz seksenli seviyeler. Evet arkadaşlar, bu videomuzu da burada bitiriyoruz. Buradaki bilgiler tamamen eğitim amaçlıdır. Kesinlikle al sat tut amaçlı değildir. Ayrıca kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi de unutmayalım. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.